Göçmen kaçakçıları bunu da yaptı. Çete sosyal medyada yasa dışı yolculukların videosunu paylaşıp fiyat bilgisi verdi. Reklamla göçmen kaçakçılığı yapan çeteyi tehdit ettikleri bir kişi ihbar etti.
شاهو رسیدیم به آب‌های آزاد ایتالیا.
Umudu yasa dışı yollarda arayanların videoları insan tacirlerinin reklamı oldu. Kaçak yolculukların fiyatları da o reklamlarla duyuruldu.
Burada İtalya kişi başı 8.000 dolar. Bir sefer 70 kişi, 80 kişi.
İstanbul'da yaşayan bir İranlı da o insan tacirleri tarafından tehdit edilince soluğu savcılıkta aldı.
Can güvenliğim yok. 4 kişi bana tehdit ediyor.
İddiaya göre ondan tehditle para isteyen 4 İranlı insan kaçakçısı Orta Doğu'da yayınladıkları sosyal medya reklamlarıyla Türkiye'ye giren kaçakları İtalya başta olmak üzere Avrupa ülkelerine deniz yoluyla taşıyordu.
İran, Afganistan tarafta kaçak İstanbul'a gidiyorlar. Fethiye, Çanakkale, Marmaris tarafta gidiyorlar.
از طرف آقای شاهو رسیدیم به آب‌های آزاد ایتالیا.
Çok reklam var mesela.
Sosyal medya mı?
Evet, sosyal, Telegraf, Instagram.
Telegram üzerinden bilgi veren çetenin suç ağı bu kadarla da sınırlı değildi.
Tecavüz işi var, çete işi var, yani silah var. Hepsi var ya. Ben ailem, yani can güvenliğim yok.
İstanbul Emniyeti şimdi o insan tacirlerinin peşinde.